Snarklefleb.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle bugün SimCity adlı bir oyuna başlıyoruz. Umarım oyunu beğenirsiniz arkadaşlar. Ben oyunu biliyorum az çok. Ama yani şey ne desem, neydi onun adı ya? Telefonumu sıfırladım. Ondan dolayı her şey gitti. Zaten oyunda fazla gelişmemiştim. En azından şimdi video YouTube olarak yani sizlerle beraber gelişirim. Bilmediğim şeyler olabilir. Onlar için yorumlara yazabilirsiniz. Onun dışında öğretici bir atlasa oyun böyle ne desem işte gerçek zamanlı da gerektiriyor bazen malzemeler için. Onun için yapacak bir şey yok. Ben olabildiğince kesip kesip o beklemeleri kendim keseceğim. Size oraları göstermemeye çalıştıracağım. Bu arada oyun sesi biraz kısmam gerekebilir. Tamam, müzik kalsın ya da ya. Tamamdır. Şu an 25.000 bir paramız var. Şimdilik az diyelim. Daha iyisi de olabilirdi. Ya buraları biz biliyoruz. SimCity'yi bilmeyenler için bir şehir oluşturma oyunu. Yani daha başka bir şey diyemem. Gerçekçi bir şehir oluşturma oyunu. Ama telefon halinde ne kadar gerçek olabilirse tabii. Şey halinde, bilgisayar halinde mesela şey var. SimCity diyorum. Cities Skylines diye bir oyun var. Herhalde o en gerçekçi şehir kurma oyunu herhalde odur diye düşünüyorum. Elektrik lazım. Şimdi böyle elektrik, su gibi şeyler var. Bunları zamanla yapacağız. Mesela elektriği yaptın ve artık elektrik oldu. Fabrika. Fabrika çok önemli. Artık bana bırakabilir misin? Buraları biliyoruz evet. Bu arada şey üstüne basılı tutarak ama şu an basılı tutamıyorum çünkü öğretici aşamasında olduğumuz için. Şöyle şehirdeki evleri yükseltebiliriz.
Ama hala yükseltemiyorum. Bu arada şu ana kadar 104 insan yaşıyor. Şimdi 156 oldu. Evet. Su ihtiyacımız var. Su ihtiyacında temel su şeyini yaptık. Neyse adı. Bakalım neymiş. Temel su kulesi. Tamam. Artık bana saldın mı? Daniel'ın şehrini gezelim bakalım. Bu arada videoları, yani bölümleri 30 saat, 30 saat diyorum pardon. 30 dakika aracılığıyla yapacağım, yani 30 dakika gibi bir süreyle yapacağım. Şöyle en gelişmiş şehir herhalde bu oluyor. Şöyle gelişmiş şehire görüyoruz. Havalimanı falan filan. Bana ödül veriyor mu? Yok. Ödül dedim ya, hediye veriyor mu? Yok.
Timipsa.
Yosunluk Yeşilgöl şehri yapalım. Ama birleşik olsun bu Yeşilgöl. Yeşilgöl şehri olsun. Tamam.
Yipa.
Yönetim var. Şimdi yönetimde de belediye binası. Olmazsa olmazımız.
Sarkoflex.
Şimdi şöyle şunu koyalım. Bu kaynakları üretelim.
Yahoo.
Şimdi ne diyor? Basalım. Güzel şehrim.
Timipsa.
Görevler buradan bakacağız. Metal üret ve topla, çivi üret ve topla. Yerleşim bölgeleri oluştur. Tamam. Bunları hallederiz. Şimdi benim aklımdaki fikir şu. Aşağı tarafları yerleşik hayat için kullanacağız. Yerleşik hayat dediğim yani böyle insanların yaşayacağı bölge olarak kullanacağız. Çünkü aşağı bölge sahile bakıyor. Daha doğru havalimanına da bakıyor. Limana da bakıyor. Ondan dolayı zengin bir taraf olduğu için orayı kullanacağız. Yukarılara da böyle fabrikaları falan koyacağız. O yüzden şehir yerlerini şimdilik şuralara taşıyalım. O inşaatta olduğu için şey yapamıyorum. Seni şuraya götürelim. Seni de şuraya götürelim. Şimdilik orada kal sen. Şöyle bir şey yapalım.
Bekle olmadı ya. Şöyle buldozerle o yere şunu yap. Şimdi olur herhalde. Az önce de böyle değil miydi zaten? Ya şöyle yapalım şimdilik. Dur lan, bunu yanlış oldu. Kusura bakmayın. Oyunu silmiştim. Daha yeni yükledim. Ondan dolayı bazı şeyleri unutmuş olabilirim. Şimdi böyle kalsın o zaman. Şöyle bu yolları kurmak ücretsiz olduğu için koyabildiğimiz kadarını yapalım. Alanımızı belirleyelim şöyle. Bu şehrin şeyi olacak zaten. Belirli. Gölü kapatıyor muyuz öyle? Kapatıyoruz maalesef. Gölü ellemeyelim. Gölü kapatmak istemem ben. O sonuçta Yeşil Göl değil mi şehrimizin adı? Tabii ki de öyle. Yeşil bir göl olsun bari. Ama yeşil değil bu. Tamam. Onun etrafından. Tamam. Şöyle. Gölün etrafından kurduk. Şimdi fabrikanın fark ettiyseniz, bu arada odun üretebiliyoruz. Fabrikayı fark ettiyseniz böyle etrafında kahverengi bir alan var. Bu alanın içinde olan evler kötü etkilenir fabrikadan. Böyle fabrikanın dumanını hisseder falan. Ondan dolayı olabildiğince oralara yapmamaya çalışacağım. Seni şimdilik oraya kuralım. Sen şöyle yeni yerleşim bölgeleri. Sen de şuraya. Ne yapabilirim? Şu yeni binaları şöyle aşağı tarafa koyalım. Bu arada oyunun sesi çok var, çoksa kusura bakmayın. Şu an bilmiyorum ne yapacağımı. Ses çok mu bilmiyorum. Ondan dolayı yapacak bir şey yok. Artık bir sonraki bölüme sesim kötüyse düzenlerim. Şehrin temellerini oluşturalım böylece.
Böyle değil de yanlamasına mı yapsaydık? Öyle bir fabrika, yeni fabrikalar üretelim. Evet, belediye binası şurada kalsın şimdilik. Fabrikada şöyle üretimler devam etsin. Bir tane daha çivi üretelim. Bu baloncuklara dokunarak da ücretsiz hediyeler kazanabiliyoruz arkadaşlar. Depomuzda 30, şehrin deposu 30 birim yer kaplıyor. Yani kapasitesi 30. Şu an 3 tane şey var. 3 metal var işte. Onun dışında seni şuraya koysam, seni de şuraya koysam, şuraya da şehir koysam. Yok olmuyor. Mecbur seni böyle getireceğiz. Tamamdır arkadaşlar, böyle oldu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Metaller üretilmiş. Oyunun seslerini kısamıyorum ya. Tamam, böyle kalsın. Böyle olunca benim sesim umarım kısılmıyordur. Tamam. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Şehrin böyle inşaatlarda olur diye. Şehrin altyapısını bir belirleyebilsek. Altyapı mı deniyor artık onu da bilmiyorum da. Metal lazım. Metal lazım. Çivi lazım. Şu baloncuklara dokununca zaten şey oluyor demiştim. Şu an 500 kişi var şehrimizde. Şöyle 8000 şehrimiz 8000 insan olursa şehrimizde şey olacak. Ne deniyor buna? Ticaret deposu. Ticaret deposu olur. He, bize bu lazım. Tamam. 10.000 lazım. Ticaret, global ticaret merkezi. Buradan başka oyuncuların sattığı eşyaları satın alabiliyoruz. Öyle bir yararı var. O çok lazım bize. Ama bu arada söylemeyi unuttum. Yani söylemesem de olurdu aslında yani. Ama söyleyeyim yine de.
Park mı? Park. Park diyorsa parka şimdilik para vermeme gerek yok. Mesela şurada kanalizasyon var. Seviye 8'inde kanalizasyon açılacak. Bu kanalizasyonu kapatmak için de böyle bir para gerektiriyor. 35 bine şey lazım, fiyat var. Geri dönüşümlü mega kanalizasyon arıtma tesisi. Bunun için para biriktirmem lazım. Ve gerçekten para da kolay kazanılmıyor tabii ki de. Parkı boş ver ya. Parka boşuna para harcamıyor. Mesela bu rüzgar enerjisi santralinde hiç kirlilik yapmıyor ama kömür fabrikasında, işte kömür enerji fabrikasında kirlilik yarıçapı var 10 çarpı 10. Hiç kirlilik yapmamaya çalışacağım ben olabildiğince. Bazen belki mecburen yapabilirim. Onun için kusura bakmayın.
Timipsa.
Onun dışında böyle atık yönetimi de mesela seviye 14'te, yangın seviye 5'te, itfaiye merkezi gerekecek yangın için.
Duvazu.
En yüksek alanı kaplayan olan yer bu çünkü. Mesela başkan geçişi gerek yok başkan geçişine. Onun dışında başka polis var. Seviye 12'de.
Timipsa.
16'da sağlık var. Yönetime boş ver yönetime. Atık yönetimi de var da seviye 14'te. İşte bu şeyler gibi şehrin önemli yerleri var. Şimdi buna ne lazım? Bir tane çivi. Çivi kaçta geliyor? 1 dakika 58 saniye, 2 dakika desek yeridir. Şimdi şehri nasıl oluştursam, böyle dikeylemesine mi yoksa yataylamasına mı? Mesela buraya yatay yapsam kaç yer oluşur? Onu bir hesaplayalım. Sen şuraya bir ara koyduk desek. 1, 2. Tamam, ikilik bir alan var burada. Buraya 1, 2, 3, 4. Orası da mı 4? Bir dakika arkadaşlar, hesaplama yapıyorum. Böyle dikeylemesine bir şehir olursa 2, 3 ve 4, 5. Bize 5 mi lazım, 6 mı lazım? Ne lazım ya bize? Ha, bak burayı yanlış hesaplamışım galiba. Olmuyor. Yok, dikeylemesine olmayacak.
Yani hep dikeylemesine olmayacak en azından. Bakalım çivi lazım. Çivi lazım. Şu an bana çivi lazım. Onun dışında bu arada bu seviye 5'te plastik açılacak. Aa, yeni şey açılmış. Kalas. 30 dakikada üretiliyor. Mesela bu üretilen süreler gerçek hayat süresi. Yani 5 dakika dediği oyundaki 5 dakika değil. Gerçekte 5 dakika. Bilmeyenler için söylemiş olalım. Şöyle yeni yerleşim bölgeleri oluşturalım. Tamam. Çivi ürettik. Şimdi ben şehri nasıl oluştursam onu düşünüyorum. Böylemesine oluşturalım. Evet, bence şöyle bir şey kurdum aklımdan. Şurayı dozerleyelim. Sen değil, sen gel. Gelişmiş yerleri koyalım şuraya. Sen de gel. Hadi sen gelme o zaman. Şunu koyalım. Şöyle mesela bir sokak olsun mesela. Böylemesine devam edecek bu sokak. Burayı da kapatalım. Belediye binasını boş ver. Parka gerek yok. Parka boşuna para harcamayalım. Şöyle kaynakları da alalım. Bu arada görev yapmışız. Ne yapmışız? Bir şey yapmışız işte. Bundan dolayı para aldık. Güzel. Ama az para verdi. Açtık. Yine görev yapmışız. 500 para verdi. Yine az verdi ama neyse. Evet. Şuraları kapatalım. Ondan sonra şöyle şöyle şurayı da buldozerleyelim. O buraya git. Bu da buraya git. Bu da böyle gel. Sen oraya koyduk.
Seni buldozerleyelim. Sen şöyle geleceğim. Burası yatay halde kalacak. Burası dikey halde bir taraf olacak. Mecburen böyle yapacağız. Yapacak bir şey yok. Şunu da bağlayalım böyle. Burası da ticari bina. Şurayı bir belediye binası için bir yer yapalım. Buraya mesela şimdi ne lazım? Çivi lazım. 2 tane çivi lazım. Çivi lazım ve çivi lazım. Çok çivi gerekiyor. Video dışında ben çivi kasacağım mecburen. Çivi, kalas falan bunları kasarım ben video dışında. Video dışında dediğim gibi bunları kasacağım. Ama bir şey harcamayacağım yani. Elimden geldiğince ne video içerisinde göstermeye çalışacağım bu şeyleri. Neydi onun adı? İşte bu gelişimleri videoda göstermeye çalışacağım. Bu arada ben bunu buraya koyarsam etkilenmiyorlar. Buraya koyarsam da etkilenmiyorlar ama burada etkileniyorlar. Ya fabrikalar orada kalsın, bir şey olmaz. Göller için kalmasın diyecektim de mecburen kalacak, yapacak bir şey yok. Şöyle bir fabrika alanı oluşturalım. Fabrikalar burada kalsın. Tam alanı ayarlamışız gibi olmuş ha. Tam 4 tane girdi oraya. Şuralarda metal üretilsin. Burada odun, burada da odun üretilsin. Hepsinden eşit eşit gitsin. Burası değil de burayı kaldır bu yolu. Mesela bu elektriği, şu an elektrik zar zor yetiyor. Elektriği oraya götür. Suyu da şuraya götür. Şimdi elektrik ne kadar lazım? Oo, elektrik satın almamız lazım. Rüzgar paneli yani. Evet, şehrimiz yavaştan şey olmaya başladı. Hallenmeye başladı. Hallenmeye diyorum işte. Açık neyse söyleyemedim. Şöyle bir yol yapalım.
Bunu buldozerleyelim mecburen. Ondan sonra fabrikaları biraz daha şey verelim. Sen yine şöyle mesela kal. Sen şöyle mesela kal. Hepsi yukarı tarafa baksın fabrikalar. Öyle daha düzenli gözüküyor. Bir tane daha çivi oldu. Şu ana kadar kalas isteyen olmadı. Ondan dolayı odun lazım oldu. Kalas isteyen olmadı. Ondan güzel oldu. Kalas daha fazla zaman gerektiriyor çünkü. Çekiç geldi. Çekiç nerede üretiliyor? Dur, odun üretilecek burada. He, hırdavat dükkanı. Böyle dükkanlar da açılıyor yeni yeni. Hırdavat dükkanında ne yapılıyor? Çekiç. Tamam, üretiriz. Yapacak bir şey yok başka zaten. Bu arada her bir bölümü 30 dakikadan az sürede bitirmeye çalışacağım. Tam 30 dakikada gelince bitirmeye çalışacağım elimden geldiğince tabii ki de. Parklar bu arada söylemedim ama söylememe gerek de yok zaten. Şöyle gör, parkı şuraya koyarsam burada yaşayan insan sayısı artar yani. Mesela burada 78 insan artıyor, burada 55 insan artıyor. Nereye koyarsam orada daha fazla artıyor. Nereye, hangi, mesela burada şu aşağıdaki binaları da kapsıyor. Burada kapsamıyor. Şuradaki binaları kapsamıyor. Ama burada kapsıyor. Ondan dolayı daha fazla. Bilmeyenler için de anlatmış olalım. 1500 kişi olmuş bu arada bizim şehrimizde olan kişiler. Şöyle bir Daniel'ın şehrine ziyaret edelim. Eyfel Kulesi. Evet. Şöyle görmüş olduğunuz gibi hediye verdi bize. Daniel'ın şehrinde göz atmakta iyi oluyor. Mesela buraya bir çivi, buraya bir çivi, 4 çivi oluyor toplamda, 5 çivi, 7 çivi, 9 çivi ve 11 çivi. Toplamda 11 tane çivi lazım. 11 ama 11 çok. Video dışında bunu kasacağım tabii ki de. Yani elimden geldiğince. Hepsini kasamayabilirim. Muhtemelen kasamam da yani de. Her şey olasılığa bağlı. Burada ne var ya?
Tamam. O zaman burada bitirelim videomuzu. Bakalım 1,5 dakika falan. Tamam, burada bitirelim arkadaşlar videomuzu. Şehrimizin ana yapısı belli oldu. Alt tarafta şehir olacak. Üst taraf fabrikalaşmış bir yer olacak. Kendinize iyi bakın. Umarım oyunu beğenirsiniz. Umarım beni izlerken de keyif alırsınız. Kusurlarım için kusura bakmayın. Önerileriniz olursa yorumlara yazarsanız sevinirim. Bana yardımcı olursanız sevinirim yorumlardan. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.